Bugün konumuzun dışında değişik bir video çekeceğiz. Bu da e, kendimiz internetten aradık, bulamadık. O yüzden yardımcı olmak için e, bu videoyu çekiyoruz. Teka ankastre fırının kapağının nasıl çıkarılır? Temizlik için bayanlar bunlara ihtiyaç duyuyor. E, biz de zorlandık. Videolarını bulamayınca e, bir şekilde öğrendik ve şimdi sizlere göstereceğiz. Menteşenin uç tarafında yakın çekimde gösterebilirsek, bakın şurada üst tarafta delikler var. Şu deliği görebiliyorsunuz. Karşılığı var. Diğer menteşe de aynı şekilde bundan var. Bu menteşeye girecek e, kalınlıkta kısa çivi olması gerekiyor. Ya da ince bir tornavidanız da varsa iki tarafa da sokabileceğiniz ama aynı anda onlar olması gerekiyor. Şimdi karşılıklı olacak şekilde bunu takıyoruz. Diğer menteşeyi de aynı şekilde pimimizi takıyoruz, çivimizi ve çok hafif havaya kaldırarak kendimize doğru çekiyoruz. İleri geri hareket ettirebilirsiniz bu şekilde, sıkıntı yok. Evet, şu anda çıkardık. Komple arkadaki menteşeyle beraber geliyor. Yuvasına bakalım, yakındaki yuvasına. Orada boşluk kalıyor sadece. Evet, temizliğimizi yaptıktan sonra pimi hiç çıkarmadan yine aynı şekilde yerine oturtuyoruz. Evet, şöyle yatık pozisyona geldiğinde oturmuş demektir. Pimlerimizi çıkartıyoruz yerinden ve kapatıyoruz. Gördüğünüz gibi işlemimiz tamam.